1975'te bir tek yumurtayla başladık biz bu işe. Küçücüktük. Sesimizi yan köye bile duyuramıyorduk. Sonra ilçemize gelen TEB KOBİ danışmanı Ali Bey'le tanıştık. Başta normal bankacı zannettik. Meğer aynı zamanda dış ticaret uzmanıymış. Bizim işi bizden daha mı iyi bilecek derken hakikaten öyle çıktı. Ya bizi bu yaşta okulda yaptı. TEB KOBİ Akademi'ye gönderdi. Bu yumurtaları yan köye, yan ilçeye değil bütün dünyaya satacağız dedi. Dedim Ali Bey ben bir Türkçe bilirim. Nasıl olacak? TEB KOBİ TV'yi gösterdi. Sonra bize TEB KOBİ Lingo'yu anlattı. Herkesle aynı dilden konuşur olduk. Şimdi haftada 5 tırlık ihracat gerçekleştiriyorum. Ülkemize yıllık 2 milyon dolarlık gelir sağlıyorum. Bu arada Kayseri Yumurta Üreticileri Birlik Başkanıyım. Bugün dernekte ilk konuşmamı yapıyorum. Sesim artık bayağı gür. Akıl hocamın sayesinde.
300 KOBİ danışmanı, 11.000 KOBİ'ye eğitim veren TEB KOBİ Akademi ve 4,5 milyonu aşkın izleyicisiyle TEB KOBİ TV. KOBİ'ler TEB'le büyüyor. TEB, Türk ekonomisine hayat veriyor.